Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES videosu yapıyoruz. PES videosu ne ya? PES vs yapıyoruz. Kuzenimle vs atacağız. Bu benim kadrom. Kuzenimin de kadrosu böyle. Uzatmadan maça geçelim. Başladık arkadaşlar maça şimdi. Olmadı ya. Hop. Aldım. Olmadı. Maç 6 dakika olacak. Daha uzun istiyorsanız, 6 dakika derken maçın süresi 6 dakika. Daha uzun istiyorsanız yorumlara yazın. Ah be. Vur lan. Yanlış kişiye orta açtım ama olsun, daha iyi. Scholes iyi vurur diyecektim. Defans olmasa goldü ya. Hop. Luis Figo. Aha. Lan oğlum. Aha aldım. Aldım, git git. Ve gol. Tüm taraftarlarımıza gelsin. Bu size gelsin. Bu gol size gelsin. <laughs> Geçiyor bak. Oğlum onu atmadım ki ya. Oo. Hayır. Hayır. Heh. Lan oğlum ya <laughs> ne oluyor? Ah. Bu aralar çok az PES videosu atıyorum. Başka PES videosu istiyor musunuz? Yorumlara yazın. Geç şunu ya. Uf. 1-1. Messi'ye. Olmadı, Van der Vaart. Koş Drogba. Ve vur. <laughs> Oğlum şarj bitiyor lan. Neyse geç, bu güzel gol değil. Ya dokundu gol işte.
Scholes, Van der Vaart, Stoichkov verdi. Drogba. Drogba. Ha, offside ya. Sizde de PES vs atmamı istiyorsunuz PES'te veya Brawl Stars'ta fark etmez. Yorumlara yazın. Van der Vaart vurayım mı bir tane? Tutmasa dışarı gidiyordu ama ya. Bak. Ama güzel vurdu yine de. Şöyle bir şey yapayım mı? Luis Figo'ya gitti mi? Aa. Aa. Hadi ya. Oha. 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 Hayır. Van der Vaart, Mbappe. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Oha. Aha, tuttu tuttu. Nasıl tuttu? Ya of. Aha. Buradan deneyeyim mi? Ya of. Neyse 2-1 yeniyorum. Bitir. Bitire de alacağı yok. Heh. Kimse yok ki içeride. Oo. Bu internet şarj şeyi geldi bir anda rövaşata. O şeyin kafasına vurmuş. Costacurta. Dik. Kafayı taktım ben, bu maçı yeneceğim. Yeniyorum zaten. Aha. Ya olmadı. Verdim pası. Ya şarj gitme ikide bir ya. Şarj gidiyor ikide bir. Gidiyor geliyor. Şarja takılı oynuyorum baksana. Yanlış yaptım. Diğer ayağıyla vuracak, vursun diyecektim ki. Direğe vurdu. Of. Aha. Koş. Alırım onu. Çok verdim. Lan beşik attı. Bacak arası.
Uf. Hayır ama çok bastı. Vur. Vursa çok güzel olacaktı da olmadı. Oğlum ne yapıyorsunuz? Heh. Az bastım. Olmaz zaten. Uf, bu şarjdan bıktım ya. Oha. <laughs> Omuza bak. Hadi oyna hızlı. Vücut koyuyor artık bu oyunda. Şuna bak. İncelik top. Oğlum ne yapıyorsun? Ver pasını, tamam. Bu atak gol olur gibime geldi. Ben o Stoikov'a attım. Ya abi kafayı yiyeceğim ya. Çok az basıyorum. Denilson. Ve maç bitiyor. Hedef tamamlandı falan diyor. İstatistikler böyle. Oyuncu derecelerine bakalım. Drogba 7.5. Van Nistelrooy 7.0. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bay bay.